yetmiş bir yılında baba mesleği olarak başladım. Ortaokulu ikiden terk ettim. Babamın yanına çırak olarak gittim. Her yaptığı işte şu şekil yapacaksın, bu şekil yapacaksın diye öğütleyerek hem görerek hem pratikten üç dört yıl içinde öğrendim. doksan dokuz yılından buraya taşındım. yetmiş üç yılında karşıdaydı. elli metre ilerimizde karşıdaydık biz. yetmiş üç yılından şimdiki güne kadar. En güzel modellerimiz kayboldu. Hayat pahalılığı yüzünden. Şimdi modellerimizi mesela ipekli yorgan her gelin kıza yapılırdı. Şimdi yapılmıyor. İpek yorgan diktirilmiyor. Adetti. Bir veya iki tane. Durumu iyi olanlar üç dört tane de diktirebiliyordu. Basma yorgan denilirdi. üç ondan, üç ondan yapılırdı ama normalde bir tane muhakkak yapılırdı. Şimdi hiç yapılmıyor. Şimdi düz yorgan yapılıyor. Nevresim içine takıldığı için ipek yorganı her gelen müşteri diyor ki biz kullanmadık, çocuğumuza da yaptırmayalım. En başta sanatımız yozlaştı. Düzgün işçilikli güzel modelleri dikemiyoruz. Nasıl ucuz olursa ona kaçıyor. E, halk da zaten elle dikileni istiyor, makineyi istemiyor. E, elle dikilen yorgan tercih ediliyor. Ama ekonomisi ucuz olduğu için örneğin bizim işçilik fiyatımıza yorgan satılıyor. Onun için e, hazır yorgan alınıyor. Yor, yorgancılıkta aslında çift dükkan olması lazım. Pamuk kabartma yeri ayrı, e, yorgan dikme imal yani ayrı olacak. Yüne dönüş var. Eski yorganlarını söküyorlar, yününü yıkayıp tekrar yün yorgan diktirme eğilimine e, vatandaşlar döndü tekrar. Bu aydan sonra mesela yün yorganlar dikmeye başlarız. Yününü yıkarlar, temizlerler mevsim bittiği için diktirirler, bırakırlar, kışa hazırlık. Sanat hani altın, altın bilezik dedikleri, bugün ben Türkiye'nin hangi vilayetine gidersem gideyim herhangi birinden maddi yardım örneğin istemeden sanatımı e, isteyerek, icra ederek o günkü bir günlük, iki günlük sıkıntımı giderebilirim. Kredi kartım olmasın, her şeylerimi kaybedeyim. Böyle bir meslek grubuna giderim. Ben böyle zorda kaldım, bana bir iş verir misin dediğim anda Türkiye'nin her yerinde bu sanat altın bilezik olarak kullanılabiliyor. Aşağı yukarı yirmi yıldır ne çırak ne kalfa hiçbir yorgancı alamıyor. Daha basit işler, kolay işler olduğu için onlar bu iş üç dört yılda öğreniliyor. En genç yorgancı tahminime göre elli elli beş yaşında. Aslında devletimiz kaybolan meslekler sınıfına aldı mesleğimizi. Şu anda biz hiçbir şeye sadece Vergi dairesinde kayıtımız var. Başka bir şey yok. Çünkü pamuk pahalı, şey işçilik pahalı. İşçi bulmak yüzde altmış, yüzde yetmişini veriyorsun işçiye. Yine de işçi bulamıyorsun. Şu şekilde olabilir. Hani halk eğitim kursları var ya. Onları tamamen çoğaltabilmeleri lazım. Tabii yönelsin diye. Bayanlar var. Onlar ikinci iş olarak yapıyorlar. Halbuki birinci iş olarak yapılsa yine ondan sonra asgari ücretten daha fazla bir meblağ alabilirler. Yani.